Merhaba arkadaşlar, İ M Satranç kanalına hoş geldiniz. Son zamanlarda çektiğim videolardan sonra yorumlarda Ömer'le yaptığımız yayını izleyenler Ömer abiyle Azer Mirzoev maçını çeker misin dediler. Ben de neden olmasın dedim. Öncelikle size bu maçın hikayesini anlatıyorum. Eğer Ömer bu maçı yenerse İ M normal alıyor. Ancak berabere kaldığı takdirde tekrardan son maçı puan aldığı takdirde İ M oluyor. Yani İ M demek de uluslararası usta demek. Ve bu çok uzun bir süreçte meydana geliyor. Ve orada Ömer'in yanındaydım o turnuva esnasında. Ve Ömer'in bu maçta en kötü ihtimal yarım puan alması gerekiyor. Rakibi de iki bin beş yüzden üstünde olan eski e, ve kuvvetli bir oyuncu Azer Mirzoev. Ve bu maçta Ömer maçtan önce çok hazırdı psikolojik olarak bu maçı hani berabere kalmaya en kötü ihtimal. Ancak maçta bazı bir takım sıkıntılar oldu ve ondan sonra ortalık bayağı bir karıştı. Ortada bayağı ilginç ilginç şeyler oldu. Bu yüzden de sizlere maçı seçmek istedim. Canlı yayında izleyenler bir daha bakabilir. Ben elimden geldiği kadar yine fikrini anlatmaya çalışacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha fazla lafı uzatmadan maça geçelim. Beyazlar B dört, at F altı, C dört, E altı, at F üç, fil B dört şah çekiyor Ömer Faruk burada. Bu varyantın adı Bogant. Ve fil B dörtten sonra beyazlar at D iki geliyor. Ömer Faruk rok atıyor. A üçten sonra fil D iki, vezir D ikiden sonra B altı geliyor. Ve burada yayınlara söylemiştim daha öncesinde. Beyazların fikri G üç gelip fil G iki çıkıp ardından rok atıp sakin bir pozisyon elde etmek. Aynı zamanda çift fil avantajını kullanmak. Siyahların da amacı fil B yedi, D altı, at B D yedi, müsait bir yerde E beş sürüp karşı şans elde etmek. Genel olarak siyahlar bu pozisyonu eşitlik için oynuyor. Yani çoğu açılışta varyant eşitlik için oynanıyor ama bu varyantın özelliği daha da bir hani sakin pozisyonlar. B altıdan sonra beyazlar burada G üç hamlesini tercih ediyor. Ömer burada fil B yedi oynuyor. Fil G iki, B altı, rok ve A beş hamlesi. Bu A beş hamlesinin amacı rakip tahtada B dört sürüp fil B ikiden sonra alan avantajını arttırmaması için Ömer bunu A beş yaparak kesiyor. Ve rakip de bu pozisyonda B üç tercih ediyor. At B D yedi, kale D bir, vezir E yedi, fil B ikiden sonra Ömer burada kale F D sekiz hamlesini tercih ediyor. Yayında da bunu söylemiştik. Biz bu hamleyi çok fazla beğenmemiştik. Çünkü bence bu pozisyonda bu kalenin yeri E sekiz, bu kalenin yerinde sekiz olduğunu düşünüyorduk. Ancak Ömer burada ufak bir hata yaparak kale F D sekiz geliyor. Ama tabii tahtada taş kaybı ya da en ufak bir şey olmuyor ama yine de bu açılışlarda bir tempo kaybetmek, hata yapmak ilerleyen zamanlarda kötü sonuçlara yol açabilir. Kale F D sekizden sonra rakibi burada vezir E üç hamlesini tercih ediyor. Ve vezir E üçten sonra Ömer burada C beş oynamaya karar veriyor. C beşten sonra beyazlar D beş sürüyor. D beşten sonra E beş. Beyazlar burada at H dört geliyor ve fikrimiz artık at F beş koymak ve bir müsait bir zamanda da F dört sürmek. Ve dikkat ederseniz pozisyon yavaş yavaş siyahlar için kötü oluyor. Ve at H dörtten sonra Ömer burada G altı geldiği esnada beyazlar burada mükemmel bir şekilde vezir G beş hamlesini tercih ediyor. Şimdi tahtadaki fikir at F beş koymak ve vezir G beşi Ömer burada at F beşi gördüğünden dolayı vezir F sekizi tercih ediyor. Ve burada siyahlar tahtadaki son şans demeyeyim de yani genel olarak bir karşı şans için B beş sürmesi gerekiyor ya.
Rakip burada B beş hiçbir zaman sürmesin diye A dört hamlesini tercih ediyor ve bu ciddi anlamda güzel bir hamle. A dörtten sonra H altı, vezir D iki, burada E dört sürüyor. E dörtten sonra F dört, kale E sekiz, vezir C üç, şah H yedi, fil H üç ve H beş. Bu pozisyona baktığımız zaman artık siyahların tahtada hiçbir şekilde gelişim, hiçbir şekilde atak yapma ihtimali kalmıyor. Genel olarak tahtadaki pozisyonda savunma odaklı ve bekleme üzerine kuruluyor. Fakat unutmayın, rakibimiz bir büyük usta. Ve büyük ustalar genelde bu tarz konumlarda, özellikle hani tüm büyük ustaları genellemek istemiyorum ama hani yaşça büyük ve tecrübeli insanlar genelde bu pozisyonları bir anda değil de konumu geliştire geliştire yavaş yavaş yenmeyi tercih ediyor. Ve bu pozisyonda beyazların tahtadaki çalışmayan taşı D birdeki kale. Eğer burada F hattını açabilirse konum beyazlar için gayet ideal bir pozisyon olacak. Bu yüzden de burada kale F bir gelip ilerleyen pozisyonlarda F beş sürmek için kale F bir gelmeyi tercih ediyor. Ve kale F birden sonra Ömer rakibinin H üçteki filini, kuvvetini engellemek adına at G dört gelmeyi tercih ediyor. At G dört ve devamında tekrardan beyazlar konumu biraz kuruyor, takılıyor ve at G iki tercih ediyor. Ancak burada aslında at G dörde beyaz fil G dört kırsa, H G dörtten sonra da H üç yapsa, H hattını komple açsa konum direkt terk oluyor. Çünkü G H üçten sonra G dört hamlesi geliyor ve basitçe vezir üç çalıp maçı bitirmek istiyor. Ancak bunu rakip yapmıyor. Çünkü niye? Yavaş yavaş pozisyonu geliştirmeye çalışıyor. Her zaman o yüzden bu fikrin doğru olduğunu düşünmüyorum ben. At G dörtten sonra beyazlar burada at G iki ile maça devam ediyor. At G ikiden sonra F beş, F beşe E üç, burada at H altı, at H dört ve Ömer de diyor ki benim atım D yedide pek bir işe yaramıyor. Ben bu atı gideyim D üçe koyayım diyor. Bu yüzden de size bir sır vereyim. Mesela bu atı D üçe koymak istiyorsunuz. D üçe bu at nereden gelebilir? B dörtten. B dörde nereden gelebilir? A altıdan. A altıya nereden gelebilir? B sekizden. At şu an nerede? D yedide. Rota oluşturuldu. At B sekiz, kale F iki, at A altı, fil F bir, at B dört. Eğer böyle yaparsanız şematik düşünce anlamında maç esnasında çok fazla zaman kaybetmezsiniz ve taşları gitmek istediğiniz kareye koyarken de çok daha hızlı şekilde plan kurabilirsiniz. At B dörtten sonra beyazlar burada H üç yapmayı tercih ediyor. H üçten sonra Ömer vezir E yedi oynuyor. Beyaz burada kale D bir geliyor. Kale F sekizden sonra kale D iki geliyor. Ve diyeceksiniz ki bu konumda siyah nasıl şans olabilir yani, ne yapması lazım yani. Ve kale D ikiden sonra Ömer de bu yüzden beklemeye karar veriyor ve kale F yedi oynuyor. Birazcık buraları biraz hızlı geçeceğim çünkü ciddi anlamda pozisyonda yavaş yavaş beyazlar geliştirmeye çalışıyor. Siyah da gelişmeyi, savunmaya çalışıyor ancak pozisyonda kayda değer pek bir şey olmuyor. Kale G iki, kale G sekiz, kale D F iki, fil C sekiz, fil E iki, fil D yedi ve beyaz diyor ki ben bu şahı burada hani güvende atak yapacağım. Hani G dört H dört süreceğim, akacağım buradan. Benim şahım G birde ne işe yarıyor diyor. Ben bu şahı ta A bire kadar götüreyim diyor ve o kadar rahat pozisyon ki bunu çok rahat bir şekilde yapabiliyor. Gördüğünüz gibi hemen gösteriyorum. Beyaz burada şah F bir oynuyor. Siyah vezir D sekiz geliyor. Şah E bir, vezir E yedi, şah D iki, vezir D sekiz, kale H iki, kale F sekiz ve diyor ki ben bu veziri gideyim bir de D bire koyayım, H beşe saldırayım demesi için vezir D bire nereden gidebilir? C birden. Vezir nerede? C üçte. Vezir C bir oynamayı tercih ediyor. Vezir E yediden sonra vezir D bir geliyor ve kale E sekizden sonra at G iki oynuyor.
Artık her şey hazır. Beyazların ilerleyen pozisyona G dört sürebilmesi için. Ve siyah burada vezir D sekiz tercih ediyor. Şah C bir, kale F sekiz, şah B bir, vezir C sekiz ve at E birden sonra Ömer artık burada illallah ediyor. Diyor yeter artık, sabahtan beri rakip oynadı. Ben de bu tahtaya para verdim. Ben de burada ortam diyor ve G beş sürmeye karar veriyor. Bu G beş hamlesinden sonraki sıkıntı şu. H beş piyonu gördüğünüz gibi boşta. Ve F G beş aldığı zaman da pozisyon açılıyor. Ancak konum sabahtan beri o kadar durağan ki ve büyük ihtimal burada Ömer de söylemişti. Süreler az olduğundan dolayı Ömer artık savunmaktan sıkılıp bir anda saldırmaya kalkıyor. Çok sevdiğim bir laf vardı ama lafın <laughs> tam olarak nasıl geldiğini unuttum. Ee, hani atak pozisyonda rakip size bize saldırırken yani beklemektense en azından bir şey yaparak kaybetmeyi göze alırım gibi bir laf vardı ama lafın gerçeğini öğrenince açıklama kısmına yazarım. G beşten sonra Ömer burada artık tahtayı yakıyor. Beyaz da flash beş almaya karar veriyor. Devamında G F dört kırılıyor. G F dörtte de artık bu kale aktif bulabilmek için kendini G bir hattına, kaleyi G bire oynuyor. Kale G birden sonra rakip de diyor ki ben bu kaleyi G birde kuvvetli görmek istemiyorum. Bu yüzden kale F G iki oynuyorum diyor. Kaleleri eğer kesersem siyahın tahtadaki hiçbir taşının çalışmadığını düşünüyorum diye düşünüyor. Gayet de mantıklı bir düşünce bence. Kale F G ikiden sonra burada Ömer'den kale G sekiz hamlesi geliyor. Rakip kale G bir, kale G bir ve kale G iki oynuyor. Kale G ikiden sonra alınıyor. At G iki alındığı zaman tahtayı saydığımız zaman bakın her şey burada eşit, bir adet piyon geriyiz ve beyazların çift bir üstünlüğü var. Ve diyeceksiniz ki burada nasıl şans olabilir? Adam hani yani paramparça olmuş, pozisyon bitmiş. Ama bunu Ömer yayında da söylemişti. Asla pes etmiyoruz ve içimizdeki olan oradaki o inançla, güçle bu pozisyonu oynamaya devam ediyoruz. Ömer burada çalışmayan vezirini öne sokmak için vezir G sekiz geliyor. Devamında beyazlar vezir D iki oynuyor. Burada Ömer at D üçe koyuyor ve artık bir tane taşını aktifleştiriyor sonunda. Ve beyaz burada fil A bir geldiği zaman bakıyor pozisyona. Bakın bu fil çok iyi, bu fil kötü. Diyor ki ben burada fil sekiz geleyim. Eğer filleri değişirsek tahtada bana konumsal olarak şanslar olur. Ancak değişmezsem en azından bir tempo daha kazanmış olurum. Ki ancak burada beyaz file sekiz alsaydı, vezir E sekizden sonra vezir C üç gelseydi, ver G yediden matı deyip vezir G altı savunamazsınız. Vezir H sekiz mat var. Ve vezir C üçten sonra bu pozisyonda vezir G sekiz gelirseniz de vezir F altıdan sonra konum maalesef Zugzwang gibi terk oluyor. Hamleniz kalmıyor çünkü. Vezir G iki maalesef alamıyorsunuz. Tahtada basitçe vezir H sekiz şah. Şah G altıdan sonra vezir G yedi. Şah H beşten sonra vezir G iki maçı kaybediyorsunuz. Ve burada file sekizden sonra beyazlar filde bir yönmeyi tercih ediyor. Ve Ömer burada vezir G üç iniyor. Rakip burada vezir C üç geldiği zaman at F yedi geliyor. Ve tahtada burada beyazlar inanılmaz bir hamle yapıyor. Cidden çok güzel bakın. Şah H yedide vezir G üçte. Vezir G yedi mat etmek istiyor. Ancak burayı biz yani edemiyoruz vezir G üçte olduğu için. G hattını kapatarak komple bir şans elde ediyor ve burada fil G dört gibi inanılmaz güzel bir hamle buluyor. Ve fil G dörtten sonra F G dört kıramıyoruz. Neden? Çünkü vezir G yedi mat var. Fil G dörtten sonra Ömer de diyor ki sen bana fil G dört koyduysan ben de sana atak yapmaya devam edeceğim diyor. Ve at F beş oynuyor burada. Ve beyazlar burada F beş kırarsa tahtada vezir G iki gibi ortalığı karıştıracak hamleler buluyor. Ve burada aslında şah dünya turuna çıkmaya başlıyor. Hep beraber izliyoruz efendim. Fil F beş şahtan sonra Ömer burada şah H altı oynuyor.
E D altı, vezir F bir şah, şah iki, vezir F beş. Ve beyaz burada artık şah çekmeye başlıyor. Vezir H sekiz şah. Siyah burada şah G beş geliyor ve rakip burada vezir E sekiz aldığı zaman Ömer vezir F iki şah çekiyor. Şah A üçten sonra vezir E üç alıyor. Ve diyeceksiniz ki ya bu konum nasıl kazandı yani nasıl bir şansı var burada diyor. Vezir G sekiz şah çekiyor basitçe beyazlar. Şah H beşe vezir G dört şah çekiyor. Ve şah H altıdan sonra artık vezir G yedi, şah H beş geldiği zaman D yedi terk olabilir diyebilirsiniz. Çünkü ciddi anlamda vezir çıkıyorum. Çünkü vezir G yedi fil A birde burayı komple tutuyorum. Vezir C birlerden şah çekmeye kalkarsanız fil B ikiden sonra konum terk oluyor. Vezir çıkmama bir hamlede çare kalmıyor. Ve vezir G yediden sonra şah H beş gidiliyor. Ve beyaz burada ilk hatasını yapıyor. Fil B iki oynuyor. Ve burada beklemeye karar veriyor. Hani bir tane mat olmasın, vezir C bir gelmesin diye hamleyi erkenden yapıyor. Ancak unutmayın, elinizde bir tane tempo varken eğer rakip bir şey istemiyorsa o tempoyu eğer değerlendirmezseniz o tempo bir yerden sonra size kayıp olarak dönüyor. Çünkü bu bir taş üstünlüğü değil. Bu bir gelişim avantaj üstünlüğü. Eğer rakip burada fil B iki yerine D yedi sürseydi basitçe maçı kazanırdı. Çünkü vezir C birden sonra tekrardan göstereyim. Fil B iki geldiği esnada at B iki alınca vezir B iki ve hiçbir yerden şah çekemiyorsunuz. Vezir kesmeyi vezir G beşe tutarsanız da vezir H sekiz şahtan sonra D sekiz vezir çıkıyorum. Ve burada beyazlar fil B iki geldiği takdirde siyah burada hemen at B dört oynuyor. At B dörtten sonra artık şah çekmeye başladığı zaman vezir F yedi, Ömer'in şah gidiyor H dörde. Vezir H yediden sonra şah gidiyor G üçe. Fil E beşten sonra şah gidiyor F ikiye. Vezir H dörtten sonra şah E iki. Vezir G dörtten sonra şah D üç. Ve vezir D birden sonra Ömer Faruk'tan inanılmaz bir hamle geliyor burada ve vezir D iki oynuyor. Rakip de diyor ki ya bu çocuk ne yapıyor diye düşünüp vezir kesip D yedi sürmeyi düşünüyor. Ve burada beyaz vezir D iki kırdığı takdirde Ömer burada şah D iki alıyor. Beyazlar maalesef şah B iki dönemez. Çünkü at D üç şahtan sonra şahı bir yere kaçtığı zaman at E beş alıp D yedi sürmesini engelliyor ve E piyonu vezire çıkıyor. Eğer burada vezir D ikiden sonra kırıp kırıp D yedi sürdüğünüz takdirde Ömer Faruk burada şah C bir gelebiliyor ve vezir çıktığınız zaman tahtada şahı B bire koyuyor ve tahtada vezir hiçbir yerden şah çekemiyor ve at C iki mata çare yok. Ve burada Ömer vezir D iki koyduğu esnada rakip vuruyor. Şah D ikiden sonra D yedi sürüyor ve şah C bir geldikten sonra şoklar içinde yani rahatsızlıktan çıldırarak maçı burada terk ediyor. Bu maç canlı yayında çok beğenilmişti ve herkes de tekrar izlemesini istemişti. Sizler de bu videoyu görmek için ben böyle bir video çekmeye karar verdim. Eğer kanalımıza abone değilseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ömer'in kanalını da aşağıdaki linklere ve açıklama kısmına ekleyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Satrançta kalın.